Bu dünya hayatı gelip geçici bir hayattır. Oyun ve oyuncaktan ibarettir. Asıl hayat ahiret hayatıdır. Bu dünya darül firardır, darül karar değil. Nasıl ki bu amcamız geldi, çocuktu, büyüdü, baba oldu, dede oldu, belki rahmetli oldu. Gerçek hayat budur. Bu dünya hayatı hepimizden geçecek. Mevla Celle Celaluhu cümlemizi agah eylesin. Kıymetli cemaat, bu kervan devam eder. Kimsenin bu kervana katılmama gibi bir lüksü yoktur. Herkes kendine tasavvur etsin ki gün gelecek, mutlaka bu kabre girecek. Peki tasavvur etmek, düşünmek nasıl olur? Cenaze namazı kılınırken, ikindi namazı kılınırken dışarıda beklemekle olmaz. Allah seni günde beş vakit namaza çağırırken kulak arkası yapmakla olmaz. Bir kulun davetine icabet ederken Allah'ın davetine icabet etmemekle olmaz. Kıymetli cemaat, elimizle defnediyoruz. Cenaze namazını kılıyoruz, defnediyoruz, başında duruyoruz. Ama hiçbir hakikatin farkında değiliz. Belki namazlarımızı, ibadetlerimizi de ne yapıyoruz? Erteliyoruz, yerine getirmiyoruz. Allah cümlemizi uyandırsın. Tabi vefat etti. Merhum Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ölüm mümine verilen bir hediyedir. Ölüm son olmak değil, bitmek değildir. Asıl hayat burada başlıyor. Mevla Celle Celaluhu cümlemize ahiret gözlüğü nasip eylesin. Okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz Teala buyuruyor ki: قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذ۪ي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ اِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ. Allah buyuruyor Celle Celaluhu, hepinizin listesini Azrail'e verdim. Mutlaka vakti geldiği zaman canınızı alacak. Sonra da Mevla Teala'nın huzuruna gideceksiniz. Ona döneceksiniz. Mevla Teala her şeyi size soracak. Dünya hayatında ne yaptın hepsini sana soracak. 50-60 sene yaşadın, 70 sene yaşadın, Kur'an-ı Kerim bilmeden ahirete gittin, Mevla bize soracak. Namaz kılmadan, namazımızı, ibadetlerimizi bilmeden, zekatımızı vermeden gidersek ahirette başımız çok ağrır. Mevla Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin.